Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün görmüş olduğunuz gibi Koray Kodal'la birlikteyim.
Merhabalar.
Koray Kodal'ı hem YouTube kanalından, Instagram'dan, belki de Otohaber'den tanıyorsunuzdur. Zaten daha evvelden başka videolarımızda bizlerle birlikteydi. Peki biz bugün niye buradayız? Neredeyiz? Cannes'dayız.
Evet, Fransa'dayız. Peugeot'un kalesindeyiz. Yeni 3008'e tanışmaya geldik.
Hemen şöyle bir göstereyim sizlere. Yeni 3008. Gördüğünüz gibi bu arada çok da güzel bir yerdeyiz. Cannes'da deniz kenarına çektik Koray'la beraber.
Cannes'da olduğumuzu, yani yalan <laughs> söylemediğimizi ispatlayacak yer.
<laughs> Cannes'da olduğumuz belli olsun diye.
Evet.
Vallahi Cannes merkeze yani böyle 5 dakikalık bir mesafedeyiz. Bu arada biz bu videoyu çekerken Şubat'ın 19'uydu. Bir ambargo var, onu söyleyelim. Biz bu videoyu 6 Mart'tan itibaren yayınlayabileceğiz. 3008'e geçelim. Evet Koray, şimdi otomobili sabahtan beri kullanıyoruz.
Evet.
Yaklaşık bir 200 kilometre olmuştur.
Ya Peugeot için çok önemli bir otomobil ama zaten Türkiye'de de SUV sınıfında listeleri alt üst eden bir model 3008.
Ne diyorsun?
Özellikle ikinci neslinden sonra herkesin sahip olmak istediği bir otomobildi. Şimdi yeni nesil, üçüncü nesilde de artık bambaşka bir yola girdi Peugeot. Çünkü sen söyle grubun ismini. <laughs> Stellantis.
<laughs> Stellantis, evet.
<laughs> Bazen dilim dönmüyor.
Stellantis grubunda yepyeni elektrikli platformun ilk örneği.
İlk örneği bu. STLA tamamen elektrikli otomobillere göre tasarlanmış. Çünkü biliyorsun 2025'ten itibaren Peugeot tüm modellerini elektrikli olarak satmak istiyor. Hatta 2030'dan itibaren de başka içten yanmalı bir seçeneği kalmayacağını hedefliyor.
Evet, o zaman biz kendi detaylarımıza dönelim. Sağ kolum yoruldu, sol kolumu aldım kamerayı. Şunları söyleyelim. Bu otomobil, yani arkamızda görmüş olduğunuz elektrikli 3008 Türkiye'ye önümüzdeki yaz aylarında gelecek. Tam tarihi söylemediler.
Evet. Yani yaz içerisinde gelecekler.
Yaz içerisinde gelecek dediler.
Çünkü o üretim, stok vesaire gibi problemler olabilirse diye tedbirli konuşuyorlar.
Gelecek modeli de söyleyelim. Düşük menzilli elektrikli versiyon gelecek. Bir de mild hibrit versiyon gelecek.
Evet. Evet, aslına bakarsan üretim bantlarından dört tekerlekten çekişli, yani düşük menzil dediğimiz 73 kWh yanlış hatırlamıyorsam olan versiyon var. Bir de uzun menzilli olan ise 98 kWh'lik devasa bataryalara sahip.
Sanıyorum 700 kilometrenin üzerinde bir menzili var.
700 kilometre iddiası var, evet.
O otomobil içinse 2025 dediler bize Peugeot Türkiye yetkilileri. Bakalım hepsini göreceğiz. Yani bir içten yanmalı versiyon da aynı anda satışa sunulacak Türkiye'de. O önemli. Yani evet.
Yani hafif hibrit var. Bir de aslına bakarsan plug-in hibrit de üretim bantına iniyor ama biz hafif hibrit geliyor Türkiye'ye.
Türkiye'ye nedense plug-in hibrit PSA'dan hiç gelmiyor. O da enteresan bir karar. Tabii fiyatları pahalı oluyor vesaire ama normal hibritini getirecekler dediğimiz gibi diyerek istersen biraz otomobili inceleyelim Koraycığım.
Ya şimdi yeni ön panjur tasarımını görüyorsun. Logodan böyle sıçramış gibi duruyor parçalar.
Evet, şöyle Koray'ın dediklerinden itibaren şöyle göstererek devam edelim.
Bak muazzam bir yeni, bu arada bileğimizde bunlar var. Şeye girip duruyoruz biz <laughs> Peugeot'un üstüne. <laughs> Bak burada devasa bir panjur var. Bak 360 derece kameranın da izlerini şurada hemen görebiliyoruz.
Aynen öyle.
Bak şimdi bu otomobilde farkındaysan krom bir detay yok. Yeni 3008'de kromdan arındırmışlar. Çünkü krom biliyorsun çevreye zararlı bir materyal. Ve otomobillerin çoğunda var, böyle şık gözüküyordu vesaireydi ya. Artık daha çevreci olmak adına hem geri dönüştürülmüş malzemeyi daha fazla kullanmışlar, hem de kromdan arındırmışlar. Şık olsun diye de parlak siyah malzemeye geçmişler.
Bu arada otomobilin rengini de biz beğendik. İçeride bir 5-6 tane renk seçeneği vardı. Koray bu yanar döner rengi seçelim dedi.
Evet, ışığa göre böyle bir ton da değişiyor. Yani gece birazcık daha koyu renk oluyor. Gündüz böyle bir yeşil gibi oluyor. Bak bunun GT donanımı olduğunu nasıl anlıyorsun biliyor musun? Çift renk var. Yani tavan siyah ve bir de şu gördüğüm parlak siyah detaylar çamurluk kenarlarına, tampon altlarına varsa GT donanım. Zaten iki donanım var. Allure ve GT.
Bu arada bu elektrikli otomobillere özgü bu daha kapalı, yani rüzgar direncini düşünerek tasarlanmış jantları ben çok seviyorum. Bu otomobile de yakışmış. Ne diyorsun?
Bu genel tasarımla çok uyumlu. Yani bu hani aslan pençesi çizgileri her yerde ya, farlarda, stoplarda keskin çizgiler.
Evet.
Yani bu kadar uyumlu olabilirdi bir jant otomobile.
Bu arada 235 50 20 Michelin lastiklerimizin olduğunu söyleyelim.
Hangi model acaba?
Jantları size biraz daha yakından göstereyim.
Bakayım bir. E-Primacy bak, elektrikli otomobil için üretilen lastik. Altta görüyor musun?
Aynen, onu da göstereyim size.
E-Primacy. Yani daha düşük yuvarlanma direnci, daha sessiz ve ekonomi için dediğim gibi sürtünmenin daha az olduğu bir lastik tipi.
Şöyle otomobile bir tam kenardan yandan bir bakalım Koray.
Evet. Şimdi
Bu bir kupe çizgisi bu otomobile gelmiş.
evet.
Eskisi daha böyle bir aynen
Küp Station vari ama bunda artık bir fastback çizgisi var gördüğünüz gibi. Arka camla bagaj kapağı eğimli bir şekilde devam ediyor. Fastback SUV olarak tanımlıyorlar Peugeot'da.
aslında o 408'in çok beğenilen tasarımının bir devamı gibi, değil mi?
Evet. Evet, yani 408'de birazcık daha aşırı sportiflik vardı. Burada birazcık daha aklı başında ama bak şuradaki parça sanki cam gibi duruyor. Tamamı. Halbuki bak şu kadarcık bir cam var burada. Görebiliyor musun bilmiyorum. Bak şu kadar.
Evet, aslında güzel bir tasarım oyunu yapmışlar.
Çok çok güzel yapmışlar değil mi? Komple cam gibi duruyor.
Otomobilin daha böyle bir heybetli durmasını sağlıyor. Bu arada arkaya doğru gelirken şeyi söyleyelim. Çok güzel bir spoiler var.
Ya bu çok tutmadı mı? Yani 408'de de görmüştük.
Değil mi?
Bunda da gördük. Standart olarak bu kadar vahşi spoilerler olması bizim hoşumuza gidiyor. Bak burada da spoiler vari bir kıvrım var. Hani ördek kuyruğu tasarımı gibi değil mi?
Evet.
Burada da güzel bir tasarım detayı var.
Ama ben sana söyleyeyim mi? Ben arkasını da çok beğendim otomobilin ya.
Arka biraz böyle yüksek. Stoplar da yukarıda. Yani aslında bu kadar çok çizgi olmasa çirkin dururdu bence. Yumuşak çizgilerle hoş olmazdı bence.
Değil mi?
Şeye benziyor. Benzetmek hoşuma gitmiyor otomobillere ama Cayenne Coupe'lere benzettim ben biraz.
Vallahi ben Cayenne Coupe'yi severim. Demin de bir tane yolda gördük. Çok da güzel bir grisi vardı.
Evet.
Hatta Koray'a da gösterdim. Vallahi ben tasarımını beğendim otomobilin ki ben 408 de beğenen taraftayım. Dolayısıyla Peugeot'un geldiği tasarım anlamındaki şeyi görmezden gelemeyiz ki PSA grubunda baktığımız zaman Opel, Stellantis demiyorum, PSA'yı diyorum. Opel, Peugeot ve Citroen arasında bence tasarım anlamında en önde Peugeot gibi geliyor. Ne diyorsun?
Ya ve hepsi ayrışıyor. Sportiflik anlamında katılıyorum sana. İşte Citroen birazcık daha lüks ve ağır gibi duruyor. Opel birazcık daha ortalamalarda. Peugeot o konuda daha cesur davranmış hep yani bu yeni modellerinde. Sevmeyen duymadım açıkçası bu yeni tasarım diline.
Evet Koray Bey, sizi o zaman şöyle bir arkaya alalım. Bir de arkayı gösterin bize. O çok uzun boyludur Koray, biliyorsun.
Oturma alanı var.
Arkada motorumuz var. Öbür taraftan mı otursan?
Dur montlarımızı alayım. Bak askıyı da göster. Yani yukarıda bir askı yok.
Evet. Şöyle bir yukarıda bildiğimiz yerde bir askı yok. Kapının menteşesinde var. Enteresan.
Bagajı açmamı göstermek ister misin? Bak burada düğmesi var şuralarda.
Bagajımız çok karışık. Bunu göstermeyi düşünüyor musun?
Açık mı valiz?
Biraz karışık. Valizim açık.
Şöyle göster. <laughs>
Şöyle uzaktan göstereyim size.
Şöyle uzaktan, tamam.
Elektrikli olarak açılan bir bagajımız var.
Şimdi yükleme alanı bir önceki nesille aynı. Korunmuş. Yani bu çılgın tasarıma rağmen yükleme alanından ödün verilmemiş ki büyük de bir batarya alanı var aslında zeminde.
Arkadan geçen Fransız hanımefendi seni seyrediyor.
Yalnız çok şıklar ya.
Fransız takipçilerin de oldu Koray.
Yani hayata bu bağımlılıklarına hayranım. İnşallah biz de 80 sene sonra öyle oluruz.
Bak mesela şurada yaşlı bir beyefendi. Çok şık bastonuyla beraber.
Çok şıklar.
Evet Koray, geç bakalım.
Şimdi koltuklar tabii en geride yalnız. Çok doğru bir şey olmayacak ama.
Şöyle yapalım. Ben kendime göre ayarlamıştım ön koltuğu, oraya otur.
Öyle mi? Peki hadi.
Benim boyum 1.83.
Ama oradan buraya çekersen ben
Koray'ın boyu 1.87.
2 metre diyelim diyorsun.
<laughs> Önce bir oturuşunu çekelim. Evet, bana göre ayarlanmış koltuğa oturdu Koray şu anda.
Evet yani bir sıkıntı yok. Şey anlamında diz mesafesi problemi yok. Ama ayaklarımı soktuğum alan birazcık dar oldu şimdi. Bir o biraz yukarı kalkıyor değil mi koltuk?
Evet.
Tamam. Başım ya saçım azıcık değiyor. Ama burada bir <laughs> öyle deme, fena değil.
Zaten fazla saçın da yok. <laughs>
<laughs> Bak burada devasa bir panoramik cam tavan var. Bunun etkisi var.
Evet.
Eğimli tavan çizgisinin etkisi var.
Onu açtığımız zaman daha da güzel gösteririz.
Yani herkes de bu kadar şişko değildir benim gibi. <laughs> Onun için burada daha rahat edeceklerini düşünüyorum.
Yani aslında insanlar şunu merak ediyorlar. Kupe tasarım, kupe tarzı tasarım arkada bir sıkıntı yaratmış mı?
Yani şu benim gözümün önüne geliyor. Şöyle hatta gözlüğümü çıkartayım. Evet. Yani sportif tasarım bazı dezavantajları var.
Yani
Bir kapıyı kapatsana bakayım cam nasıl. Yok, gelmiyor. <laughs> Şöyle bakmazsam gelmiyor.
<laughs> vazgeçti. Yorumunu değiştirdi şu anda.
Tabii çünkü böyle bakacağım.
Canlı canlı.
Niye buraya bakıyorum? <laughs> Şöyle baktım mı gelmiyor.
<laughs>
Gayet güzel.
Evet doğru, kameraya baktığın zaman öyle hissettin sen.
Fena değil. Evet. Orada bir şeylik geldi. İşte güzel.
Evet, o zaman seni peki orada neler var? Bize biraz yaşam kabininden bahset arkadaki.
Şimdi bu en üst donanım. Ya burada birazcık daha aslına bakarsan ekran isterdim.
Oyuncak isterdin.
Bir şey yok burada. <laughs> Havalandırma ızgarası var bir tane. USB var galiba. İki tane USB var. 12 volt çıkışı var. Kızaklı bir koltuk tarzı bir şey yok. Ondan sonra
Ben koltukların dikişlerini vesairesini beğendim ama materyal de güzel. Böyle
gene geri dönüştürülmüş malzemeler bunlar hep. Yani evet, yani deri deri değil aslına bakarsan.
alkantaramsı bir hissi var şeylerin.
Şu kumaşta bir geri dönüşme hikayesi var. Çevreciliği böyle vurgulamışlar.
O zaman seni arkadan alalım. Bir de gel beraber bir ön tarafı inceleyelim. İstersen öbür tarafta otursan
Ön taraf çok havalı.
biraz da otomobilin içine girelim. Koray'la birlikte size anlatmaya çalışalım ki aslında burada baktığımız zaman anlatacak bayağı önemli detaylar var.
Evet.
Şimdi
Ne uyarısı? Anahtar yok.
anahtar yok.
Ne yaptık anahtarı?
Anahtarı alalım. Bu arada sizlere anahtarı da göstereyim. Bu alışılmış Peugeot anahtarı. Sadece yeni logoyu görüyorsunuz. Alışılmış Peugeot anahtarı.
Biraz ağır ve kalın. Yani ben anahtarların ufalmasını, hafiflemesini isterim.
Evet, anahtarımızı bıraktık. Şimdi Koray, bir kere yepyeni bir ekran var.
Evet, 21 inç diyorlar bu ekranın boyuna. Standart değil boyu en üst donanımda geliyor. Alt donanımda, yani Allure donanımında 10, 10, 2 tane ekran var. 10 inç, 10 inç. Arada bir bölme var. Onda da bu etki sağlandığı söyleniyor. Bu tek parça kavisli etki. Onu görmedik. Burada yok. Bu 21 inçlik var. Böyle havada asılı gibi duruyor. Süzülüyor gibi duruyor. Şöyle çıtırdamıyor da bak. Baksana, beton gibi.
<laughs> Vallahi şunu söyleyeyim. Tasarım biraz BMW'nin son nesil modellerini bana hatırlattı. Bu yekpare ekran tipi.
Ekran tipi.
Tarz olarak benziyor. Ama Peugeot'un o alıştığımız bir önceki, yani bir önceki nesilde kullanılan bütün modellerdekindense çok daha modern ve yeni duruyor bence.
Ve şimdi bu şeyden asla vazgeçmeyecekler ya, iCockpit tasarımı artık Peugeot'un imzası.
Evet.
Yani bazıları eleştiriyor bu küçük direksiyonun üzerinden bakmak zor oluyor diye. Bu ekran sayesinde daha geniş bir alanı daha fazla görebiliyorsun.
Evet, bu iCockpit daha kullanışlı. Onu söylemek lazım. Çünkü öbürkünde aradan görmeye falan çalışıyorduk zaman zaman. <laughs> Ama bu sefer doğru şeyi ayarladığın zaman sadece mesela ben şu an kendime göre ayarladım.
Evet.
Şuradaki bu Peugeot amblemini göremiyorum.
Hariç.
Onun dışında her şeyi görebiliyorum.
O Peugeot ambleminin üzerinde sürüş modlarının şeyleri var aslına bakarsan. Spor Eco.
Onları görüyorum ama Eco'yu, Power'ı görüyorum.
Ha, görüyor musun?
Yani Peugeot'u da ucuyla görüyorum kendi ayarımda.
Ha, iyi bari.
Evet.
Burada da iToggle var. Biliyorsun bu da Peugeot'un gene imzası. Burayı kişiselleştirebiliyorsun. Yani ister buraya kısa yol bunlar. Atıyorum hemen klimaya şöyle ulaşabiliyorsun. İşte ya da işte uygulama çekmecesinden bir şey. Şurada sürüş güvenlik yardımcı. Bak şey vardı orada, gördün mü bilmiyorum, dur.
Nedir ona? Gece görüş.
Zaten bu gece görüşüyle ilgili bizi bu akşam bir sürüş yapacaklarmış.
Sürüş yapacaklar.
Belki orada da çekim fırsatı bulursak sizlere çekmeye çalışırım.
Evet.
Onun dışında şunu söyleyelim. Vites seçicimiz burada. Yeri değişmiş.
Çünkü burayı birazcık daha özgür kullanmak istemişler.
Daha evvelden şuradaydı.
Evet. Yani burada bir çılgınlık yapmışlar.
Zaten buranın tasarımı tamamen değişmiş. Koray bana demişti benim bacağım çarpıyor diye. Hakikaten bir bacak şuraya bir dayanıyor gibi.
Yolcu tarafı daha ferah olmuş sürücüye göre. Baksana şurası çok rahat yolcu.
Ben sadece şunu düşündüm. Sen ne diyorsun? Yolcu tarafından bu ekrana ulaşmak biraz daha uzak gibi. Ne diyorsun?
Uzun boyluysanız evet. Çünkü yani eğilip böyle basman gerekiyor. Buradan atıyorum müzik sistemini kontrol edeceksin mesela. Şurada kısa yoldan gelelim. Gerçi sesli kontrolle falan ilerlersin orada da. İşte şöyle bir basıyorsun. Klimayı mesela bak bayağı şey yapmam lazım.
Evet, öne doğru eğilmen lazım. Ki senin de boyun uzun söylemiştik.
Evet. Yani şunu biraz daha.
Burada tabii klima kontrolleriyle ilgili farklı butonlar da var. Koray, onu da söyleyelim.
Evet yani iç sirkülasyon, işte rezistans, yani daha pratik, daha kısa ve hayati olan şeyler, yani görmeni engelleyecek şeyleri buraya koymuşlar. Sürüş modlarını şöyle bir tasarım yapmışlar. Burada bak kapaklı devasa bir eşya daha var.
Buradan değiştiriliyor drive modlar. Bu arada iki tane USB-C girişi var.
USB var.
Onu söyleyelim.
Hı hı.
Dediğim gibi buradaki bu farklı tasarım yeni bir yer kazandırmış.
Çok yüksek ama bu tünel.
Onun dışında işte iki tane bardaklık. Burada yine evet bir sandviç var yarım.
Orada birisi sandviç bırakmış, bakma. <laughs>
Ben şuradaki torpidoyu biraz küçük buldum ama zaten içeride o kadar çok yer var ki.
Yani kapağı çok büyük. Burası evet girintili çıkıntılı bir alan.
Evet. Mesela sandviçi oraya sığdıramadım, buraya koydum. Onun dışında mesela şu materyal ben daha koyu renk tercih ederdim. Sen yok dedin.
Yani burada yoktu bu test araçları arasında. Bu da en üst donanım, zannetmiyorum bunun bir seçeneği olur ama karton gibi bak. Yani bu zaten geri dönüştürmüş bir malzeme ya.
Evet.
Yani bak mesela şurada bir eğrilik var, gözüme takıldı.
<laughs>
<laughs> Bu deli eder adamı, siyah olsa güzel olurmuş.
Bu arada şu otomobil çalıştığı zaman şu ışıklı şey güzel.
Işıklı, arkada aydınlatmalı.
Onu da beğendik ki böyle boydan boya görmüş olduğunuz gibi ışık şeridi var.
Işık şeridi geliyor.
Onun dışında demin Koray'ın arkada bahsettiği şu cam tavanı bir açayım size.
Panoramik cam tamam, evet.
Ki bunu Türkiye'de çok seviyorsunuz biliyoruz.
Benim yolcu koltuğuna elektrik ayarı yok. Senin sürücü koltuğuna var mı?
Bende de yok Koraycığım. Manuel olarak ayarlanıyor. Ki bu otomobil GT donanım, ben buna şaşırdım biraz.
Evet, olması lazım bence o işin.
Belki Türkiye'ye gelen modeller paketinde vardır yani bu otomobilde.
Yani şöyle dediler, iki ana donanım var. Opsiyonel paketler alınabiliyor. Belki o paketler olur. Daha açıklamadılar bize onları ama.
Evet, şimdilik otomobilin içinden yani böyle bir ilk bakışta gördüğümüz dış tasarımında içinde anlatacağımız şeyler bunlar. Şimdi sürüşe çıkalım. Biraz da sürüş özelliklerinden ve menzilinden bahsedelim. Hazır Koray'ı yakalamışken biraz teknik detaylar anlatalım size. Ardından da videonun sonunu getiririz diyelim ve sürüşe başlayalım.
Hadi bakalım yola çıkalım.
Evet arkadaşlar, Koray'la birlikte Cannes sokaklarında dolaşıyoruz. Yeni 3008 E3008'de Otomobilin tadına bakıyoruz sizler için ki zaten dışarıda söylediğimiz gibi yaklaşık bir 200 kilometre kullandık. Önce Koray kullandı, ardından ben geçtim direksiyona. Koray bir ufak ufak bize anlat bakalım otomobille ilgili sürüş hislerini.
Ya şöyle, şimdi bu aile arasında hani bir nasıl ayrışacaklar diye hep merak ediliyor ya. Hepsi çok güzel bir şekilde ayrışabiliyor. Peugeot da sportifliğiyle bence öne çıkıyor. Birazcık sert süspansiyon yapısına sahip. Bataryaların da zemindeki o ağırlık merkezini düşürmesiyle bayağı dinamik hissettiriyor. Direksiyon yönlendirme hassasiyeti ve geri bildirimleri de yine kompakt SUV sınıfı arasında dinamiklerden birisi olarak değerlendirilebilir.
Şimdi hemen mesela bu tıkı tık tıkı tık diye bir ses geldi değil mi size? Şu anda biz Cannes'da sahil yolunda ilerliyoruz.
Nedir o?
Buradaki hız sınırı 30 ve otomobilde hemen mesela ben 35'e çıkıyorum.
Hı hı.
Hemen orada bir uyarı veriyor. Hız sınırını aştınız diye. Mesela güvenlikle ilgili özelliklerden biri bu. Hemen söyleyeyim.
Evet, yani orada hani menüyü incelerken gece görüş sistemini de bir fark etmiştik sanki. Öyle özellikler de var. Aynı zamanda far sisteminde de otomatik çalışan far sisteminde de karşıdaki gelen aracın gözünü almadan yayabiliyor. Daha geniş bir alanı gösterebiliyor. Yaya çarpışma güvenliği, işte bisikleti ve yayayı algılayan sistem var. Bayağı yok yok.
Evet, isterseniz şeyleri de biraz anlatalım size ki muhtemelen bunları daha çok merak ediyorsunuzdur. Ama buraya girmeden evvel şu sessizlikten de biraz bahsedelim be Koray.
Hı hı.
Yani tabii ki burada yollar vesaire biraz daha güzel ama otomobil gerçekten sessiz ya.
Evet, içerisinde kendini çok yıpratmadan, bağırmadan, çağırmadan konuşabiliyorsun. Ses yalıtımı iyi. Yani bu kapıları da kapatırken böyle bir kalınlık hissi var zaten fark ettiysen.
Evet. Yani o süspansiyon gürültüsü de çok içeri gelmiyor. Zaten elektrikli otomobiller tabii ki sessiz. Onun dışında böyle bir rüzgar sesi de yok. Sadece bu <laughs> hız uyarısı bir yerden sonra adamı uyuz ediyor vallahi, onu da söyleyeyim.
Şu uyarı sürekli. İçeri geldiniz.
Yani tabii ki güvenlikle ilgili önemli şeyler bunlar ama
Duralım, duralım. Fransa tutuklatma bizi.
bu arada kızımız da güzelmiş, ne diyorsun? Buna yorum yapamazsın.
Evliyim ben. <laughs> Ben evliyim ben.
<laughs>
Şimdi şey diyeceğim Yaman, bak çok fazla havada asılı gibi duran parça var ya, şimdi dedik ya demin sessizlik diye.
Evet.
Yani çıtırdayan çok da böyle bozuk inşaatta olan yerlerden de geçiyoruz aslında. Sen güzel asfalt dedin ama burada bir inşaat çalışması var.
Evet.
Sezona hazırlanıyorlar herhalde. Yani çok fazla bak şurası tamamen yumuşak. Bak esniyor ön konsol.
Bu arada Koray'ın dediği çok doğru bak. Şunlar da çıtırdamıyor.
Yeşil.
Ve çok fazla dediği gibi böyle havada duran işte girintili çıkıntılı tasarım öğeleri var. İşte buralar şuralar. Valla güzel bir yorum yaptın, katılıyorum sana.
Yani hani premium sınıfın üst segment. Şimdi marka verip de <laughs> rencide etmeyelim kimseye ama en üst segmentteki elektrikli otomobillerde biliyorsun şöyle eldiğimiz yerler çıtırdıyordu.
Değil mi?
Bunda yok yani onlar. O anlamda güzel.
Vallahi yok.
Bir tek şu malzemeyi ben içeri anlatırken söyledim. Ben çok şey yapmadım galiba, tutmadım.
Valla rengini ben tutmadım. Ben daha koyu renkli bir şey isterdim. Mesela bu koyu gri olsa bu kadar sırıtmaz. Onu da bir merak ettim açıkçası. Onu soracağım.
Ya yumurta kartonu gibi bir his var ya.
İşte ama geri dönüşüm, yani Mercedes'te bile kullanılan geri dönüşüm malzemeler böyle bir his yaratıyor.
Evet.
Yani <laughs>
Hayırlısı olsun o zaman, ne yapalım? Parlak bu şeylere dokunacağız bol bol lakelere. <laughs>
evet, şu anda biz düşük menzilli elektrikli versiyonun içindeyiz. Dışarıda söylediğimiz gibi Türkiye'ye içten yanmalı mild hibrit bir versiyon da gelecek ve bu şu anda içinde bulunduğumuz otomobil gelecek.
Aslına bakarsanız hemen araya gireyim ben. 5008'de şu anda o hafif hibrit teknolojili Türkiye'ye satılan bir, evet.
Şu anda halihazırda 5008'i satın alabilirler.
Aynı motor gelecek.
Evet Koray, içten yanmalıyı söyledik. Mild hibrit Türkiye'ye gelecek dedik. Bir de elektriklerden bahsedelim.
Şimdi elektriklerde şöyle bir durum var. Evet, şimdi bir tane çift motorlu, önde ve arkada birer tane elektrik motoru olan 73 kWh saatlik bataryası olan bir versiyon var. Bunun da motor gücünü şöyle hemen kopya çekerek söyleyeceğim. 4 çekerekten çekişli olanı 320 beygir. Yani bu gücüyle öne çıkan bir seçenek.
Güzel.
Dediğim gibi 73 kWh saatlik bataryalarla da 525 kilometreye kadar menzil iddiası sunuyor. Şimdi düşük menzil, düşük menzil diyoruz ya. Bunun haricinde şu anda kullandığımız da 525 kilometrelik menzile sahip. Bu önden çekişli olan ama. Yani bu aynı bataryaya sahip, 73 kWh saatlik bataryaya sahip iki tane güç seçeneği var. Güçlü olan 4x4, bizim kullandığımızda 210 beygir gücünde önden çekişli olan.
Peki soru.
Evet.
2025'te Türkiye'ye gelecek olan uzun menzilli versiyon gücü vesairesi bununla aynı mı?
700. Hı? Değil. Farklı hepsi. 3 farklı araba. O 700 kilometrelik menzil iddiasına sahip. Onda 98 kWh saatlik bataryalar var. Onun gücü de 230 beygir.
Evet, Koray bize bunları güzel güzel anlattı. Biraz da şarj sürelerinden bahsedelim istersen.
Şimdi şöyle 22 ki opsiyon olarak sunuyor onu. AC'de 11 kW standart, 22 kW'de opsiyon olarak sunuluyor. DC'de de 160 kW'ye kadar güç destekliyor ve aynı zamanda 400 voltlukta bir altyapı var. Yani bu da hızlı şarjı, yüksek hızlı şarjı desteklediğini bize gösteriyor. Hızlı DC şarjda %20'den %80'e yaklaşık 30 dakikada doldurabiliyor.
Bu arada markalar da bunları sürekli değiştiriyor bak. Eskiden %10 ile %80 arasındaydı bu veriler.
Evet. Değil mi?
Şimdi %20'ye çıktı bak mesela. Başka birkaç markada daha bunu duydum. Yani bu veriler de değişiyor.
Avantajlı oldukları <laughs> yerlere söylüyor olabilirler belki de.
Evet, doğru söylüyorsun. Koray'ı bulmuşken o böyle teknik detayları iyi bilir, iyi araştırır. Koray'ı bulmuşken bütün detayları size aktarmak istiyorum.
Demin dışarıda çekim yapmadığımız sürede bahsettiğin konular vardı. İstersen onları da anlat.
Yani şimdi şarj paylaşımı diye bir şey var. Hani otomobiller artık duymaya başladık. Elektrikli otomobiller de gücünü dışarı verebiliyor.
Evet.
Yani kamp yapıyorsan işte dışarıda bir elektrikli ekipmanı çalıştırabiliyorsun ya da acil bir ihtiyaçta. Ya da elektrikli bisikletin, scooter'ın var, onu şarj edebiliyorsun. Yani bu otomobil gücünü de paylaşılabiliyor artık. O da bir avantaj. Aynı zamanda da farklı programları var. Yani mesela şarja takıyorsun otomobile, hiçbir kart okutmadan seni tanıyor şarj istasyonu. Öyle bir hizmeti de var bunun. Avrupa'da muhtemelen bu kullanılıyordur. Türkiye'de de umarım yaygınlaşır. Kart okutmadan takıyorsun ve ödeme işlemini hemen sistemden düşüyor. Çarpıyoruz zannettim. <laughs> Uyarıları ne kadar ama yumuşak ya, değil mi? Alışmadım hiç o seslere. Çok böyle melodik uyarılar yapılmış. Bir diğer şey de sana avantajlı tarifeden şarj etmeyi sağlayan bir sistem var. Mesela evindesin, AC şarjı kullanıyorsun, taktın. İşte atıyorum öğlen 2'de taktın. Bütün gün kalacak ya o. Sana en uygun tarifeye göre ayarlayıp işte şu zaman aralığında o belediyenin işte o semtin belki elektrik hizmeti daha avantajlıysa ona göre de ayarlıyor.
Hı hı.
Yani aslında hayatı kolaylaştırmak, elektrikli otomobili kolaylaştırmak için tüm teknolojiden faydalanılmış bu konularda.
Vallahi güzel şeyler anlatıyorsun Koray. Yani Peugeot tabii ki zaten Türkiye'de çok fazla, özellikle SUV sınıfında ki özellikle de 3008 anlamında çok başarılı satış rakamları yakalamış bir marka.
Evet.
Sence şimdi ilk defa Türkiye'de elektrikli bir 3008 satılacak.
Şimdi şöyle.
O önemli bir detay ki aslında burada elektriklinin de eli biraz zayıf kalır mı sence? Çünkü aynı anda içten yanmalı versiyon da satılacak.
Hı hı.
Yani iki versiyonla beraber çıkacaklar. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Şimdi önümüzde bir 2008 örneği var. Elektrikli 2008'i de Türkiye'de sundular ki hani kompakt sınıf birazcık daha aslına bakarsan geniş kitleye hitap ediyor. Yani B SUV'a göre daha zor bir şey yaptılar aslına bakarsan 2008 ile. Orada ne yaptılar? Eğer aynı politikayı kullanırlarsa burada da çalışacaktır o. Elektrikli olan içten yanmalı, yani hafif hibrite göre daha uygun fiyatlıydı.
Evet.
Eğer aynı şekilde ilerlerse elektrikli olana insanlar yönelecektir diye düşünüyorum. Çünkü bir de bu şimdi menzil iddiasını burada test edemiyoruz ama Türkiye'ye geldiğinde mutlaka detaylı kullanırız. 500 kilometrenin üzeri, yani 525 kilometrelik menzil iddiası aslında bir elektrikli gibi de yani strese sokacak bir durumdan tutmuyor insanı.
Evet, yani eğer bu menzil iddiası doğruysa dediğin gibi o zaman içten yanmalıyı almanın çok da bir anlamı, yani şöyle anlamı kalmıyor. İsteyenler için, çekinenler için Çok bir anlamı kalmıyor gibi gözüküyor.
Evet.
Baktığımız zaman tabii içten yanmalıyı da kullanmak isterdik ama o otomobil henüz yok ortada.
Evet, yani zaten dedim ya işte başında doğru dedik ya 2025 ve 30 planları var.
Şu anda bir önceki nesil 3008'in yanından geçiyoruz.
Önceki nesil.
Demin bir önceki nesilde gördük.
İlk nesli.
İlk nesli. Tabii o zaman MPV'ydi.
O birazcık arada kalmış gibiydi değil mi? Evet, yani
Şimdi tabii ki SUV'ye dönüldü.
hatta artık aslına bakarsan şimdi bak MPV'ye benzer bir versiyon, hatta crossover MPV gibi bir şeydi. Sonra SUV'ye benzeyen güçlü bir tasarımla çıktı. Şimdi de fastback SUV. Yani her nesilde
Vallahi evet. Yani her nesilde farklı bir şey gidiyor ama ben şimdi üçünü de değerlendiriyorum. Sanırım en yakışıklı bulduğum bu otomobil.
evet, yani bayağı tasarımına kafa yorulmuş. Bir tek hani bu içerisi çok hareketli. 2008'de de o vardı. Hani herkese hitap eder mi? Belli bir yaşın üzerindeki insanlar bu kadar çılgın tasarıma hızlı bir şekilde adapte olup kullanabilir mi? İnsan bir düşünüyor.
Vallahi aslına bakarsan iç mekandaki bence eski, yani bir önceki nesil biraz artık eskimeye başlamıştı. Buradaki multimedya ekranı vesairesi.
Hı hı.
Şimdi bu yeni ekranlarla birlikte insanların algısı daha da üst seviyeye çıkacaktır diye düşünüyorum.
Daha pratik ve daha kolay hale geldi bir öncekine göre. O kesin.
Evet, Cannes'da Peugeot'un yepyeni E3008'i de kullandık Koray'la birlikte. İlk bakışta böyle bir 100-200 kilometre kullandıktan sonra size anlatabileceğimiz şeyleri anlatmaya çalıştık. Aslına bakarsanız SUV sınıfındaki Türkiye'deki en öne çıkan elektrikli versiyonlardan biri olmaya aday gibi gözüküyor.
Tabii 3008 zaten herkesin SUV listesinden almak isteyenlerin ilk sıralarında olan bir modeldi. Dediğin gibi şimdi artık elektrikli yarışı başladı ya. Şimdi hani 525 gene çok iyi, 700 kilometre iddiası var. Yani biz bunu hani hyper elektrikli otomobillerde görüyorduk. Hani Tesla bilmem neler vesairelerde. Şimdi artık ulaşılabilir bir sınıfta, kompakt SUV sınıfında da bunun olması heyecan verici bence.
Evet, yaz aylarında bu otomobil Türkiye'ye geldiği zaman daha detaylı bir test Koray'da ben de yaparız. O zaman içten yanmalı versiyonu da kullanmış oluruz muhtemelen. Zaten Peugeot'un bu kadar iddialı bir otomobili yazın Türkiye'de bir lansman daha yapacağını düşünüyorum ben.
Hı hı.
O lansmanda tabii ki sizlere otomobilin fiyatlarını da aktarma şansını buluruz. Şu an içinde bulduğumuz Şubat ayında tabii ki fiyatlarla ilgili bilgi vermek imkansız. Yazın tekrar kullandığımızda bunlarla size geri döneriz deyip kanala abone olmanızı, bildirimleri açmanızı ve özellikle de yorum yapmanızı rica ediyoruz.
Bildirimleri açmanızı, yorum yapmanızı.
Ve yorumlarda Koray bir daha videolarda olsun mu?
<laughs>
Seçeneğini de işaretlerseniz dermişim.
Ben kimin kanalına konuk olursam o arkadaş bir daha çok konuşuyor gelmesin diyorlar.
İzlenmeler artıyor. Şaka bir yana Koray'la zaten bir dostluğumuz da var. Kendisi bize güzel bilgiler verdi diyerek size Cannes'dan veda edelim E3008'in içinden.
Teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere.